Hepinize merhaba, ben Dilay. Kanalıma hoş geldiniz. Tipimin e, ve sesimin kusuruna bakmayın. Atlattığım bir gribi tekrar yaşıyorum. Çok saçma. E, konumuz şu. Ben bir kitap okuyorum. Dün başladım buna. Adı İyi Komşular ve dünden bu yana, şu an kaçıncı sayfadayım hemen söyleyeyim size. iki yüz otuz beşinci sayfadayım ve kitap efsane gidiyor. Yani konuyu bir özetleyelim, sonra birlikte bir Türk kahvesi içelim, ne dersiniz? Kitabın konusu şöyle arkadaşlarım, dostlarım. Bir çift var. Uzun yıllardır evliler. İki tane çocukları var. Bella ve William. Ee, çiftimizin adı Bianca ve Michael. Herkes ona Mickey diyor. Ee, yeni bir başlangıç, değişiklik yapmak için e, apartman dairelerinden, binada yaşamaktansa e, böyle çitli, tek katlı müstakil evin, evlerin bulunduğu bir malikaneye taşınıyorlar. Mahalleye taşınıyorlar. E, bu mahallede de komşuluklar hala süre geliyor. Ben ilk başta sanmıştım ki işte değişiklik cart curt olsun diye taşınıyorlar. Ama için, olayın iç yüzü çok farklıymış. Şu an idrak ediyorum. Ee, Bianca'ya, yani e, hikayemizin ana karakterlerinden kadına araba çarpıyor. Ve beyin kanaması sonucu yoğun bakıma falan kaldırılıyor. Durumu çok ağır. Ee, Bianca'ya çarpan kadın da on beş numaradaki yalnız anne Jacqueline. Şimdi size biraz mahalledeki komşulardan bahsedeyim ama isimlerini söyleyemiyorum. Bunlar çok farklı isimler. yetmiş seksenlerinde iki tane çift var, karı koca. Onlar hemen yan tarafta oturuyorlar herhalde sanırım. E, bu ev on üç numara Michael ve Bianca'nın evi. E, on dört numarada Ola diye iki kedisi olan, eşinden yeni boşanmış bir adam oturuyor yalnız. on beş numarada da e, on dört on beş yaşlarında oğluyla birlikte yaşayan bir kadın var. Yalnız bir anne var, Jacqueline. Ama bu mahallenin çok fazla sırrı var. Yani okurken Paris Apartmanı'nı okuyormuşsun gibi hissediyorum ya. Okuyormuşum gibi hissediyorum. Çok fazla birbirlerine bağlantılılar. Çok fazla birbirleriyle içli dışlılar. Çok fazla kaos var.
Ki ben çok severim kaos, biliyorsunuz. Neyse, e, özetle böyle. Michael ve e, Bianca'nın şu an oturdukları ev on üç numarada yaşlı bir adamcağız oturuyormuş ve düşmüş, boynunu kırmış, vefat etmiş, ev satılığa çıkmış, onlar da o evde yaşıyorlar. Jacqueline'in oğlu Fabian e, sıkıntılı bir çocuk. Bir sürü psikolog, bir sürü özel öğretmen, herkes görüyor ve kimse doğru teşhisi, tanıyı koyamıyor çocuğa. Jacqueline de bekar bir anne, eski manken ama biraz maşallah var, fingir fingir, gözler falan. Ee, bunlar buraya taşınıyorlar. İki çocuklarını çok güzel yetiştirmek, işte mahalle kültürü, cart curt falan filan derken Jacqueline bir gün yeni aldığı B M W'siyle şangırt diye Bianca'ya çarpıyor. Bianca da garibim taco yapacaklarmış. Beyaz peynir almaya markete gitmiş bisikletiyle, pat diye. Sen oldu mu bu? Sonra e, Michael orada öğretmenlik yapıyor. Beden eğitimi öğretmenliği işi bulmuş. Orada baş, başlamış işe. E, okuldan dönerken işte böyle siren sesleri falan duyuyor. Bir gidiyor ki aa, o karısı. Bianca da eskiden emlakçıymış. Şimdi de bir işte çalışıyor o zamanlar. E, yan komşuları Ola, kedili adam. Kedili yalnız adam. Ona bir iş buluyor. E, ben bunların evlilik hayatını tasvip etmiyorum. Neden? Şimdi şöyle düşünelim. Benim kocam gidecek, yanımızda bekar bir kadın oturacak oğluyla, gidecek o kadınla e, konuşabilecek. Yani o kadın hakkında konuşabilecek. Kadının doğum günü partisine benim kocam gidecek, o kadına dans edecek sarmaş dolaş. <laughs>
Selasını okutup.
Ayrıyetten ben gideceğim. Bekar bir adam var yan daire evimizin yanında. Kocam evde yokken onu eve alacağım. Onunla sohbet edeceğim. Neymiş? Çok yalnızmış. Konuşacak insana ihtiyacı varmış. İki tane yalnız insan var. Onlar birbirleriyle konuşsunlar. Onlar anlaşsınlar. Gitsin yani. Kedi varmış iki tane evinde. Alsın kediyi konuşsun. Bizim de kedimiz var. Sütlaç. Ben onunla sohbet ediyorum mesela. Yalnızsın. Gitsin kendi kedisiyle medisiyle konuşsun. Bu adamda da bu nedir bu genişlik? Gidecek benim karım. Ha, bir geleceğim eve adamla. Ben şu an nişanlıyım. Ben şu an Pukilo işten gelecek. Ben burada bir tane adamla sohbet edeceğim, oturacağım. Çay kahve içeceğiz birlikte. Pukilo var ya, ilk önce o adamın ağzına tükürür. Sonra beni kapı dışarı atar.
Aynı şekilde ben geleceğim. Pukulo'yu göreceğim burada bir kadınla. <laughs> Öyle bir dünya yok. Çok gevşeksiniz. Geçin bu işleri. Öyle bir dünya yok. Şimdi bana Pukulo kim diye soracaksınız. Kayıp kedim. Kayıp kedim buradaymış. Aa, gel. Gel kızım. Bakın bu sütlaç. Hı. Ocakta sahiplendik bunu. Aldık. Getirdik evimize. Baby'ydi geldiğinde. Küçücüktü. Merhaba da ablalara. Merhaba. Ay, annesi gibi bakıyor. Biyolojik annesi gibi bakıyor. Oh. Merhaba, ben sütlaç de. Ben biraz daha okuyayım ama canım çok Türk kahvesi istiyor. Şu an bu Türk kahvesini yalnız içerek Pukulo'ya haksızlık etmiş oluyorum. Özür dilerim sevgilim. Ama eve gelince sana yapıyorum zaten. Hadi gidelim bir Türk kahvesi yapalım. Şeker koymayı unutmuşum. <gasps> Sakın kahve. Ya meraklı Melahat. Git. Sana göre bir şey değil. Bu çocuk otizmli olabilir. Otizmliler de temastan hoşlanmazlar.
Aa, inan şeytan.
Size yemin edebilirim. Böyle evlilik olmaz. Bir, eşim, bir kızımız var, tamam mı? Ve o fingirdek karı hiç alakası olmamasına rağmen anaokulunda işe başlayacak. Benim kızımın öğretmeni olacak. Bak, benim kızımın. Yani ayrıyetten benim kocam da o fingirdeğin oğlunun yaşam koçu gibi bir şey olacak. Bunlar hep bir temas, hep bir konuşma, hep bir cart halinde olacak.
Olacak. Ben susacağım. <laughs> Öyle bir dünya yok. Yok.
Ayrıyetten kadında da sorun var.
İşi bana Ola ayarlamış olabilir ama bu benim ofisten geç saatlere kadar çıkmadan Ola'yla yemek yiyip de ben arayacağım kocamı, diyeceğim ki siz yemek yiyin, beni beklemeyin, ben bu adamla yemek yiyeceğim diyeceğim. Benim kocam da bir şey demeyecek. Neymiş kıskançlık, güzel bir şey değilmiş. Bu kıskançlık değil. Peki sizin yaptığınız genişlik soru işareti? No. No father no. Böyle bir dünya yok bu arada. Sinirlerim tavan yaptı. Evlilik böyleyse ben hiç evlenmeyeyim. Ay bir de hey seni seviyorum falan demiyorlar mı? Ne, neyin sevgisi abi? Sevgi ne? Seni seviyorum demek günaydın demek kadar kolay olmamalı ya. Bak diyor ki bu arada Jacqueline aklımı kurcalıyordu. Tamam flörtöz davranmıştı ama bunu özellikle bana yönelik bir şey olarak değil genel hali olarak yorumlamıştım diyor. Karısına sarılıp karısını öperken başka bir kadını hayal edebiliyorsan ayrıl abiciğim. Yani tanımış şurada ne kadardır tanıyorsun ki o kadını sen yani? Nedir yani? Ne? Eyvah. Sevgi ve şefkat saatimiz var bizim böyle günde on beş yirmi defa falan. Böyle seviliyoruz. Değil mi kızım? Böyle sevilmekten çok hoşlanıyoruz biz. Çok hoşlanıyoruz değil mi kızım? Böyle kendimizi sevdir, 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 sevdir bitiremiyoruz. Bakın size ne göstereceğim. Bunlar Puklo ve benim gezdiğimiz, yaşadığımız yerler. Yaşadığımız da demeyeyim, seyahat ettiğimiz diyeyim. Burada iki tane magnet eksik. Birincisi Bodrum, ikincisi de hmm, Kırklareli. Kırklareli'ni bulamamıştık. Kırklareli'ndeyken de bulamadık. Kendileri de magnetlerini bulamamışlar galiba. Eskişehir, İzmir, Bursa, burası Büyükada, E, buna sonra geleceğiz. Galata benim evlenme teklifi aldığım yer. E, Kadıköy bizim İstanbul'da yaşarken her bulduğumuz fırsatta kaçtığımız yer. Bunlar market magnetleri. Şey için kullanıyoruz bunları, gazoz açacağı olarak. Bu da e, Meksikalı arkadaşlarımız var bizim burada, komşularımız. Onların gittiği bir yer. Zacatecas. Zacatecas mı? İşte öyle bir şey. Onların magnetlerini görünce onlardan bunu aldık. Bize verdiler. Böyle bir sürü magnet olsun istiyorum. Dediğim gibi iki tane eksiğimiz var. Onlar da tamamlanır diye düşünüyorum. Bunu da göstereyim dedim. Evlenme teklifi aldığım yer demiş miydim? <laughs> Tam anlamıyla kelimenin dondum. Hey, az önce içeri girdim. Kızım. Hey kızım. İşte bu da uykudan sonraki hali. Kaçıncı sayfada olduğumuza hemen ufaktan bir göz atıyoruz, tamam mı? Gel öpeceğim. Ee, iki yüz doksan yedinci sayfadayım. Şu an tansiyon tavan. Bir şey diyeyim mi? Bütün bu olayların altından bu Fabian, Fabian mıdır ne zıkkımsa o çıkacak. Bakın görün, izleyin. Helal kız sana ama neden geri döndün? Spoiler olacak. Şu spoiler yazısı gidene kadar izlemeyin. Gittikten sonra bakabilirsiniz. Jacqueline ve Mickey Mouse mutfakta münasebetsiz bir şekilde Bianca'ya yakalanıyorlar. Bianca da alıyor çocukları gidiyor. Bir arkadaşının yanına gidiyor. Benim anlamadığım neden geri dönüyor. İkincisi şu an öldü, yazık günah değil mi? Mutlu musun? Mutlu musun? Bu kadar. Teşekkürler. Şimdi elli dördüncü bölümdeyim ama yemek yapmam gerekiyor. O yüzden bugün kolay bir yemek yapacağız. Basic bir kolay bir yemek. Bugünkü yemeğimiz kolay. Ton balıklı mısırlı makarna yapacağım. Tabii ki de, çünkü neden olmasın. Allah aşkına bakın. Dünyanın en sıcak yerinde nasıl yatmış. Ee, bunu çektim koltuğu buraya çünkü telefonu böyle koyuyorum diye. Bakın. Keyfine düşkün bir kızım var. Değil mi kızım? Evet.
Günaydın. Evet, şimdi ben uyandım, biraz okudum, biraz daha. üç yüz otuzuncu sayfadayım ve üzücü bir şey oldu. Fabian'a ilk defa üzüldüm. Çünkü aslında bence çok zeki bir çocuk ama özel de bir çocuk ve annesi sürekli yanlış adamlarla birlikte olup e, Fabian'ı üzüyor. Onun tek istediği sadece babasının yanına gitmek, annesinin bu kadar içki içmemesi. Annesi kendini kaybettikçe daha çok kendine gömülüyor çocuk ve daha on dört on beş yaşlarında tam böyle ergenliğe başlama yaşlarında ve sürekli zorbalığa uğruyor. Sürekli okul müdürü annesini çağırıyor. Ve annesi sürekli işte bu sizin sorununuz, bu sizin suçunuz gibisinden konuşuyor. İşte Fabian ee, yardım almak istemiyor, özel eğitim görmek istemiyor, cart curt falan filan. Tek başına öyle bir çocuğa bakmanın çok zor olabileceğini tahmin edebiliyorum. Fakat e, çocuğun zaten bu kadar çevresinde zorbalık, bu kadar sıkıntısı varken sen de kendini içkiye gömüp çocuğunla ilgilenmezsen bu çocuk mahvolur. Bakın az önce bir olay yaşadı, bir zorbalık ki korkunç bir zorbalık. Ee, sırf babasının yanına gidebilmek için para biriktirmeye katkı olsun diye bir tane zorbanın parasını aldı ve çukura atladı çocuk. O çukurdan çıkamayacağını biliyordu ve hiç tahmin etmediğim bir insan geçti oradan. Gerçekten bunu, bu Fabian'a bir şey yapmaz dediğim ve korkunç bir şey yaptı çocuğa. Okurken ağzım açık kaldı inanın. Tahminlerimde o kadar yanılmıyorum ki. O kadar doğru bir tahmin etmişim ki. Anlatamam yani. Demiştim. Bunu tahmin etmiştim. Çok az kaldı. yirmi sayfa falan var bitmesine ve başından beri o kadar belliydi ki. Ne? Nasıl yani? Anlamadım. Oha. Evet, tahmin ettiğim şey çıktı. Ama başka bir şekilde çıktı ya. Nasıl biliyor musunuz? Şok içindeyim şu an. Dışarı çıkmam gerekiyor. on beş yirmi dakikalık bir işim var.
Bu kiloyu ofisinde rahatsız etmeye gidiyorum da. Neyse onu geçelim. Nasıl böyle bir şey olabilir? Böyle bir şeyin olma ihtimali nedir dostlarım? İki günde bitirdim. O kadar sürükleyiciydi. Siz düşünün. Evet, ben geldim. Şimdi kitapla ilgili son düşüncelerimi söyleyeceğim size. Kitap baştan sona çok kaos ve çok entrikalıydı yani. Ve düşünmeden edemedim. Evliliklerinden hoşlanmadığımı söylemiştim zaten. Böyle evlilik olmaz demiştim size. Hoşuma gitmeyen bir sürü kısımları vardı. Sonunu böyle tahmin etmiyordum. Aslında ediyordum. Ama böyle bir ters köşeyle tahmin etmiyordum. Tahmin ediyordum. Böyle bir ters köşeyle tahmin etmiyordum. Kesinlikle bu yazara yazdığı iki tane daha kitap var. Neredeyse Sıradan Bir Aile ve Bir Aile Trajedisi. Neredeyse Sıradan Bir Aile bende var. Ee, kitaplarımın arasında. Burada değil ama İstanbul'da onlarda. Ee, geldiğinde kesinlikle onu okuyacağım. Zaten okumak istiyordum. Bir Aile Trajedisini daha almadım. Ee, alırım mutlaka. Şu hobi odasını düzenlemeye başladığımızda, hobi odasını yapmaya başladığımızda, kitaplık aldığımda kesinlikle bütün kitaplarını okumak istiyorum. Fiziki olarak kitabı da alacağım, İyi Komşular kitabını. Çünkü çok sevdim. Çok hızlı okudum. Ağlıyor. Okumadıysanız bence kesin bir şans verin derim. Çünkü çok güzeldi. Ee, benim videom bu kadardı. Bundan sonrasında spoilerlı konuşacağım için burada okumamış olanlara veda edeceğiz. Bir sonraki video ne zaman gelir inanın bilmiyorum. Çünkü yarın bu telefonu vereceğim. Bir kitaplık bir okuma vlogu oldu. Dediğim gibi. Çünkü yarın sabah telefon gidiyor bizden. Bol kahveli e, vloglarımı özlediğinizi tahmin edebiliyorum. Ben de özlüyorum. Ama e, şu an bu bile benim için çok güzel bir şey. Konuşuyor olabilmek, bunu YouTube'a yükleyebileceğimi bilmek. Birkaç ay sonra her şey daha güzel olacak, emin olun. Ee, kitaplık alacağım, kitap alışverişi yapacağım. Almam gereken bir ton kitap var. Ee, yapmam gereken bir sürü şey var. Ee, yapacağız hepsini. Sırayla teker teker. Bu sıfırdan başlamış gibi oluyorum şu an yani. Gerçekten kitaplığım yok, kitaplarım yok.
Ben de isterdim böyle kitaplığın karşısına video çekeyim, kitaplık turu yapayım, kitap alışverişi videoları çekeyim ama şu an böyle. Dediğim gibi hep birlikte sıfırdan başlayacağız. Eski kitaplığım gibi devasa bir kitaplık yapamasam da yine bir kitaplık yapmak istiyorum. iki üç kitaplıktan oluşan bir kitaplığım olsun istiyorum. Çünkü benim eski kitaplığım kütüphane gibiydi. Ben de biraz telefonla vedalaşacağım şimdi. Bu videoyu da daha e, dün paylaştım öteki videoyu. Bu videoyu da iki üç gün sonraya falan atarım diye düşünüyorum. Belki bir hafta sonra. Çok teşekkür ederim hala burada olup yorum bıraktığınız için. Çok mutlu oluyorum yorumlarınızı okuyunca. Yani beni unutmadığınızı bilmek çok güzel bir duygu. Herkese teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Spoilerlı konuşacağım. Hmm, İşleri Fabian'ın başının altından çıktığını tahmin edebiliyordum. Arabayı kullananın Fabian olduğu çok belliydi. Aşırı belliydi. Ama Fabian'ın bunu kaza sonucu yaptığını düşünüyordum. Ta ki o on üç numaradaki eski adamın ee, boynunu kırarak düşüp ölmediğini, bunu Fabian'ın yaptığını öğrenene kadar. Resmen çocuk sıkıntılı ve e, bir gün Michael'la e, Jacqueline birlikte olsalar ve ayrılsalar bile Mike'ı da ortadan kaldırabilir. Yani zaten sorunlu bir çocuk. Zaten annesi de sıkıntılı, babası da sıkıntılı bir tipmiş. Ama kitabı çok sevdim dediğim gibi. Muhteşemdi. E, spoilerlı kısım da bu kadar. Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Ben Bianca ile Ola'nın Bianca ile Ola'nın arasında bir şey olduğunu düşünüyordum bu arada ama yokmuş. Kızın da günahını mı aldık? Ama bence ölmeseydi olabilirdi. Ya da Jacqueline'i kovdurmasaydı Bianca, Ola onu yakınlaşabilirdi yine. Öyle düşünüyorum. Aralarında bir şeyler olmuş da olabilir. Bilmiyorum. Teşekkürler. Hoşçakalın. Bye.